Evet, merhaba değerli arkadaşlar. İyon derişimi konusu, yani iyonlarda molarite konusuyla birlikteyiz. İyon derişimi için arkadaşlar bazı açıklamalarda bulunalım. Bazı bileşikler suda çözüldüklerinde pozitif ve negatif yüklü iyonlarına ayrışırlar. Suda bir iyon yapılı bileşik çözüldüğünde bileşiği oluşturan iyonlar serbest kalır. Örneğin sodyum fosfat tuzu suda çözündüğünde sodyum katyonu ve potasyum e, anyonu şeklinde iyonlarına ayrışır. Denklemi yazacağımız, yazdığımızda arkadaşlar ben şuraya bir not alayım denklemi büyük şekilde. Suda tabii ki üç sodyum artı suda ve potasyum, pardon özür diliyorum, fosfat iyonu suda. Bunun da katsayısı bir. Arkadaşlarım bir molar, şunun katsayısı bir. bir molar sodyum fosfat iyonlaştığında bakın katsayısı bir iken bir molarsa katsayı üç iken sodyumda üç molar sodyum oluşacaktır. Katsayı bir iken de bir molar fosfat iyonu oluşacaktır. Bunlar önemli arkadaşlar. Katsayılarla doğru orantılı olacaktır. <clears throat> Asitler, bazlar ve tuzlar suda iyonlarına ayrışarak çözünürler. Bu tür çözeltilere elektrolit çözeltiler demiştik daha önce. Elektrolit çözeltilerde iyon derişimi ve sıcaklık arttıkça arkadaşlar çözeltinin iletkenliği artar. Bu önemlidir. İletkenlikle ilgili bir soru karşınıza çıkarsa iyon derişimi ve sıcaklık arttıkça iletkenliğin arttığını bileceksiniz. İyon derişimi genellikle köşeli parantez ile gösterilir arkadaşlar. X A Y B katısı arkadaşlar iyonlarını açtığında <clears throat> şu A ile gösterilen katsayıda X iyonu, B ile gösterilen katsayıda da Y iyonu oluşacaktır. Çapraz şekilde de arkadaşlar genellikle çapraz şekilde şuradaki iyonların arkadaşlar yüklerini yazabileceksiniz. Burada arkadaşlar <clears throat> mesela B, özür diliyorum, X iyonunun, X katyonunun derişimini arkadaşlar A molar olarak yazabilirsiniz. Örneğin X A Y B e, katısından elinizde bir mol varsa X, X'ten A mol, <clears throat> Y'den ise B mol olacaktır. E, toplam mol sayısı A artı B olacak. Böyle toplam hacim işte bir litre çözeltide olduğunu düşünürseniz buradan A artı B molar şeklinde tabii ki rahatlıkla bulabilirsiniz. <clears throat> Toplam iyon derişimini, özür diliyorum. Sodyum klorür iyonlarının ayrışında oldukça kolay. Bakın bir sodyum iyonu, bir klor iyonu. Genellikle arkadaşlar iyonik bileşiklerde biliyorsunuz ki baştaki e, arkadaşlar atomumuz şu mesela sodyum katyon, klorumuz anyondur. Alüminyum klorüre bakacak olursak arkadaşlar bir alüminyum klorür, bir alüminyum iyonu ve üç klor iyonu oluşturur. Örneğin alüminyum klorürden elinizde bir molar varsa bir molar alüminyum iyonu, üç molar klor iyonu oluşacaktır. Toplam iyon derişimini bulacak olursanız burada dört molar iyon derişiminiz olmuş olur arkadaşlar. Evet, devam edelim. Bakalım örneklerle açıklamaya çalışalım. on sekiz gram demir nitrat iyonik bileşiği suda çözülerek iki yüz mililitre çözelti hazırlandığında çözeltideki nitrat iyonu derişimi kaç mol bölü litredir? Şimdi demir iki nitratı iyonlarını ayrıştıralım bakalım. Ne yapıyorduk arkadaşlar? Katsayılarımız burada bir demir olacak. iki de ne olması lazım? N O üç. Burada arkadaşlar katsayılarını nasıl buluruz? Özür diliyorum. İyon derişimlerini nasıl buluruz? Zaten burada N O üçünkünü eksi bir vermiş. Demir ikinin de zaten şurada iki olarak değerliğini verdiğine göre bu da iyon yükü olacaktır. Şimdi bu sulu çözelti çözülerek iki yüz mililitre çözelti hazırlanıyormuş. on sekiz gram demir nitrat. Demir nitratın emasını bulursak mol sayısına geçebiliriz rahatlıkla. bir demir, iki azot, üç çarpı ikiden altıda oksijen var. Demirimiz elli altı, azotumuz iki çarpı on dört artı altı çarpı on altı. Buradan arkadaşlar hesap edecek olursak doksan altı artı yirmi sekiz artı elli altı. altı altı on iki, sekiz daha yirmi, yirminin sıfır elde var iki, iki iki daha dört, beş daha dokuz, on sekiz, yüz seksen çıkıyormuş. Yani yüz seksen gram bölü mol eması. bir molü yüz seksen gramsa elimde on sekiz gram demir var. Demek ki arkadaşlar ona böleceğiz. Bir, e, mol sayısı da ona bölünecektir. sıfır virgül bir mol elde ederiz. Şurada arkadaşlar sıfır virgül bir mol bundan varsa katsayı bir iken, katsayı bir iken sıfır virgül bir mol demirden var. Katsayı iki iken de sıfır virgül bir ile çarparsak sıfır virgül iki mol N O üçten var. O zaman N O üçün derişimini bulacak olursak mol sayısı <clears throat> N O üçün mol sayısı bölü hacim, toplam hacim. Buradan sıfır virgül iki bölü hacmimiz arkadaşlar iki yüz mililitre verilmiş. Bunu arkadaşlar iki yüz bölü binden sıfır virgül iki litre buluruz. sıfır virgül iki bölü sıfır virgül ikiden bir molar olarak bulmuş oluruz cevabı. Evet. Devam edelim bir diğer soruyla. altmış sekiz virgül dört gram alüminyum sülfat katısıyla hazırlanan beş yüz mililitrelik sulu çözeltide bulunan toplam iyon derişimini soruyor arkadaşlar. Burada toplam iyon derişimini bulurken neler yapacağız bakalım. Öncelikle ne yapmamız lazım? Bunun mol sayısını bulmamız lazım. Mol sayısını bulmak için ne yapıyoruz? iki alüminyum, üç kükürt, üç çarpı dörtten de on iki oksijen var. Buradan arkadaşlar gerekli sayıları yerine yazacak olursak üç yüz kırk iki gram bölü mol çıkıyor. bir mol alüminyum sülfat üç yüz kırk iki gramsa altmış sekiz virgül dört gram alüminyum sülfat kaç moldür? Buradan arkadaşlar altmış sekiz virgül dört çarpı bir bölü üç yüz kırk ikiden sıfır virgül iki mol olarak buluyoruz. Şimdi iyonlarını ayrıştıracak olursak alüminyum, alüminyumumuz arkadaşlar katsayısı iki, başına iki yazacağız. Sülfatımızda katsayısı ne olacak? üç. Ee, iyon yükleri de arkadaşlar çapraz olarak yazacak olursak artı üç, eksi iki. Genellikle bu denk düşer arkadaşlar çapraz olarak. sıfır virgül iki molmuş şurası. Katsayı bir iken elimizde sıfır virgül iki mol alüminyum sülfat varsa katsayı iki iken ne kadar alüminyum olur? sıfır virgül iki katı o kadar olacak şunun. sıfır virgül dört mol. Şundan da ne olacak arkadaşlar? sıfır virgül iki çarpı üçten sıfır virgül altı mol olacak. Buradan toplam iyon derişimini bulmak için toplam mol sayısı bölü hacimden sıfır virgül dört artı sıfır virgül altı bölü hacmimiz arkadaşlar beş yüz bölü bine bölersek arkadaşlar litreye geçeriz. sıfır virgül beş litre olur. sıfır virgül beşten şu sıfır virgül dört artı sıfır virgül altı bir edecektir. bir bölü sıfır virgül beşten arkadaşlar <clears throat> iki molar olarak karşımıza çıkar. Evet. Devam edelim. Bir diğer soruyla. iki yüz mililitre kalsiyum klorür sulu çözeltisindeki klor iyon klor iyon derişimi sıfır virgül dört molarmış. Çözülmüş kalsiyum klorür katısının kütlesi dört virgül dört gram olduğuna göre klor elementinin atom kütlesini soruyor. O zaman kalsiyum klorür iyonlarını bir ayrıştıralım. Kalsiyum artı klor olacak. bir kalsiyum iki klor olacak. Klorun derişimi, özür diliyorum, iyon yükü eksi bir. Kalsiyumun ise arkadaşlar ne olacaktır? Artı iki. Buradan arkadaşlar sıfır virgül dört molar klor varmış. Yani katsayı iki iken sıfır virgül dört molar varmış. Yani sıfır virgül iki kat. O zaman kalsiyum klorürden katsayı bir iken yine sıfır virgül iki kat olacak. Demek ki sıfır virgül iki molar kalsiyum klorür var elimde. Molarite eşittir N bölü V'den. E, sıfır virgül iki molar eşittir arkadaşlar N bölü hacmimiz arkadaşlar iki yüz mililitre verilmiş. iki yüz bölü binden, bakın hep mililitre cinsinden veriyor. Hep ne yapmamız gerekiyor? E, litreye çevirmek için bine bölmemiz gerekiyor. Buradan içler dışlar yaparsak sıfır virgül sıfır dört mol kalsiyum klorür elde ettik. sıfır virgül sıfır dört mol arkadaşlar dört virgül dört gram ise bir molü kaçtır diyerek sorumuzu çözüyoruz. bir çarpı dört virgül dört bölü sıfır virgül sıfır dört. iki virgül ilerlettim. bir virgül ilerletip bir sıfır koydum. dört yüz kırk bölü dörtten arkadaşlar yüz on gram olarak bulduk. Bana klor elementinin atom kütlesini sormuş arkadaşlar. M A yüz on ise kalsiyum artı iki klordan yüz on eşittir. Kalsiyumumuz kırk artı iki çarpı klor. Buradan arkadaşlar klorumuz çekecek olursak otuz beş olarak otuz beş gram olarak bulunacaktır. Evet, geldik deriştirme seyreltme kısmına. Herhangi bir çözeltide suyun bir kısmının buharlaştırılarak ya da bir miktar daha fazla madde çözülerek çözeltinin molar derişiminin arttırılması işlemine deriştirme diyoruz. Ya buharlaştırma gerçekleştireceğiz, su buharlaştıracağız veya bir miktar madde ekleyeceğiz. Çözünen madde. Hazırlanmış bir çözeltiye çözücü ilave edersek de derişim azaltılıyorsa seyreltme diyoruz. Burada arkadaşlar madde miktarı değiştirmeden çözeltinin hacmi değiştirildiğinde mol sayısı değişmeyeceğinden <clears throat> e, ilk durumdaki mol sayısı son durumdaki mol sayısına eşit olacaktır. Mol eşittir arkadaşlar M çarpı V olacağından dolayı buradan birinci durumda M bir çarpı V bir, ikinci durum için M iki çarpı V iki dersek buradan formülümüz M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki şeklinde kullanılabilir. İster bu formülü kullanın, isterseniz molarite eşittir N son durum bölü V son durum yaparak da son durumdaki molarite ile ilgili işlemleri yapabilirsiniz. Hiç fark etmez, ikisinden de çözeceğim. Evet, beş yüz mililitre suda iki mol kalsiyum nitrat çözülüyormuş arkadaşlar. Daha sonra aynı sıcaklıkta su eklenerek toplam hacim iki litreye tamamlanıyormuş. Demek ki son durumda hacmimiz iki litreymiş. Buna göre diyor ki elde edilen çözeltinin derişimi kaçtır diyor arkadaşlar. Şimdi bakalım. Evet. Şimdi öncelikle mol sayısı son durumdaki mol sayısı bölü son durumdaki hacim bize son durumdaki molariteyi verecek. Son durumda mol sayımız değişmiyor. iki mol bölü hacmimiz arkadaşlar iki litre olarak verilmiş. Buradan molaritemiz bir molar olarak bulunur. Veya ikinci yol olarak yapacak olursak M bir çarpı V bir, M iki çarpı V iki yapmamız lazım. İlk durumdaki M biri bulmak için şurası sıfır virgül beş litre olacaktır. Hacim mol bölü hacimden arkadaşlar molariteyi bulacak olursak iki bölü sıfır virgül beşten buradan dört mol, mol, molar olarak buluruz. Birinci durumda dört molar çarpı hacmimiz sıfır virgül beş litre eşittir. Son durumda e, derişimimiz M iki çarpı hacmimiz iki. Buradan arkadaşlar yine iki eşittir M iki çarpı ikiden M iki eşittir bir molar olarak bulunur. Fark eden bir şey olmaz. Ama ilk yol bana daha kolay geliyor. Geldik bir başka soruya. iki molar dört yüz mililitre K N O üç sulu çözeltisinden aynı sıcaklıkta yüz elli mililitre su buharlaştırıldığında oluşan yeni çözeltinin molar derişimi diyor. Ben yine son durumdaki molarite N son bölü V son şeklinde yapayım. Şimdi değerli arkadaşlarım son durumdaki mol sayısını bulmam lazım önce. Onun için ne yapacağız? Molarite çarpı V son durumdaki mol sayısına eşit. iki molar çarpı şurası sıfır virgül dört litredir. iki çarpı sıfır virgül dörtten sıfır virgül sekiz mol olarak elde ettik. Başlangıçtaki mol sayısı son durumdaki mol sayısına eşittir. O zaman şurası sıfır virgül sekiz. Son durumdaki hacme bakalım. dört yüz mililitreden yüz elli mililitre çıktı. iki yüz elli mililitre bulduk. Bunu da litreye çevirecek olursak sıfır virgül yirmi beş olarak e, litre olarak buluruz. sıfır virgül sekiz bölü sıfır virgül yirmi beşten Buradan arkadaşlar bir virgüller, iki virgüller ettim. <clears throat> Burayı da bir virgüller etip bir sıfır koydum. seksen bölü yirmi beşten iki çarpı iki virgül, özür diliyorum arkadaşlar, üç virgül iki mol bölü litre bulunacaktır. Geldik bir diğer soruya arkadaşlarım. Soru yokmuş. Aynı tür çözeltilerin karıştırılmasıyla devam edelim. Aynı çözen ve çözünenin oluşturduğu e, arkadaşlar belirli molar derişimli çözeltiler birbiri üzerine ilave edilirse oluşan çözeltide çözünen maddenin mol sayısı karışan çözeltilerdeki, çözeltilerdeki mol sayılarının toplamına eşittir. Yani toplam mol sayısı ne olacaktır? Karışan çözeltilerdeki mol sayılarının toplamına eşittir. Buradan N eşittir M çarpı V eşitliğinden ne yaparsınız? Son durumda toplam mol sayısı M toplam V toplam eşittir M bir V bir, M iki V iki, M üç V üç şeklinde yazılıp çözülebiliyor tabii ki. Şimdi diyor ki sıfır virgül dört molar N A C L çözeltisi ile sıfır virgül sekiz molar N A C L çözeltisi eşit hacimde karıştırılmaktadır. Buna göre son çözeltinin derişimi kaç molar olur diyor. Birinci durumdaki hacmi V litre diyelim. İkinci durumdaki hacme de V litre diyelim. O zaman M bir V bir, M iki V iki, M son V son olacaktır. M birimiz sıfır virgül dört, hacmimiz V litre, M ikimiz sıfır virgül sekiz, hacmimiz V litre, M son çarpı son hacmimiz iki V litre olacağından dolayı buradan V'ler birbirini götürür her tarafta. sıfır virgül sekiz sıfır virgül dört daha bir virgül iki, iki M son. Buradan M sonumuz arkadaşlar her iki tarafı ikiye bölersek sıfır virgül altı molar olarak bulunacaktır. Evet, bir soru daha çözelim. Şekildeki bir nokta sekiz molar kalsiyum nitrat sulu çözeltisine aynı sıcaklıkta sıfır virgül altı molar kalsiyum nitrat sulu çözeltisi eklendiğinde son durumda sıfır virgül dokuz molarlık bir çözelti elde ediliyor. Buna göre çözeltilerin hacimleri oranını bulunuz demiş. Şimdi değerli arkadaşlarım, burada kütlece yüzey derişiminde bir metot uygulamıştık. Kütlece yüzey derişimleri yazıyorduk alt alta. Burada da molariteleri alt alta yazalım. Birinci durumun molaritesi bir virgül sekiz molar, ikinci durumun molaritesi sıfır virgül altı molar, son durumda sıfır virgül dokuz molarlık bir derişim elde ediyormuşuz. Aradaki farklara bakıyorduk, hatırlayın. bir nokta sekiz sıfır virgül dokuz arasında sıfır virgül dokuz fark vardı. O zaman şurada sıfır virgül dokuz x kadar hacmi olacak sıfır virgül altı molarlığın. sıfır virgül altı ile sıfır virgül dokuz arasında da sıfır virgül üç x'lik bir hacim farkı olacak. Şu arkadaşlar ilk Derişimimizin hacmi, şu da alttaki de son derişimimizin hacmi. Buradan da hacimleri oranlarsak sıfır virgül üç bölü sıfır virgül dokuz x'ten bir bölü üç olarak hacimler oranını buluruz. Veya ikinci yol olarak şunu yaparsınız arkadaşlar. Birinci durumun hacmine V bir deyin. İkinci durumun hacmine V iki deyin. Şöyle yaparsanız M bir V bir, M iki V iki, M son V son. M birimiz bir virgül sekiz çarpı V bir, M ikimiz sıfır virgül altı çarpı V iki, M sonumuz sıfır virgül dokuz çarpı V bir artı V iki. sıfır virgül dokuzu dağıtacak olursanız bir virgül sekiz V bir, sıfır virgül altı V iki, sıfır virgül dokuz V bir artı sıfır virgül dokuz V iki oldu. Ne yaparsınız? V birleri şu tarafta toplayalım. sıfır virgül dokuz V bir kalacak. Diğer tarafta sıfır virgül üç V iki. Buradan V bir bölü V iki arkadaşlar yine bir bölü üç olarak karşınıza çıkacak. Şimdi geldik farklı iyonik çözeltilerin karıştırılmasına. Biz e, tepkime vermeyen iyonik çözeltiler karıştırıldığında öncelikle maddelerin mol sayısı bulunuyor arkadaşlar. İkinci olarak iyonun toplam mol sayısı hesaplanır ve toplam hacim e, bulunduktan sonra toplam mol sayısı toplam hacme bölünüyor. <clears throat> Şimdi örnek üzerinden inceleyelim. Şimdi bu sekizinci soruyu önce e, bu çözeltileri iyonlaşmalarını yazarak yapacağım. Bir de e, formülden çözeceğim pratik olarak. Her iki yöntemi de kullanabilirsiniz. Şimdi diyor ki iki molar iki yüz mililitre kalsiyum klorür sulu çözeltisi ile dört molar üç yüz mililitre K C L sulu çözeltisi karıştırılıyor. Buna göre son çözeltideki iyonların derişimlerini bulunuz diyor. Şimdi arkadaşlar ilk olarak şu hacimleri halledelim. iki yüz mililitre demek bine bölerseniz, iki yüzü bine bölerseniz sıfır virgül iki litre demektir. Benzer şekilde üç yüz mililitreyi de bine bölerseniz sıfır virgül üç litre demektir. Şimdi önce kalsiyum klorürün iyonlaşmasını yazalım. bir kalsiyum, iki klorumuz var. Klor eksi bir yüklü, kalsiyum artı iki yüklü. <clears throat> Kalsiyum klorun katsayısı da bir. Şimdi arkadaşlar ikinci olarak K C L'yi de yazalım. İyonlaşmasını. Potasyum artı bir potasyum var. Bir de klor eksi bir var. K C L'nin de katsayısı bir. Şimdi arkadaşlar molarite N, N bölü V idi. O zaman mol sayısı M çarpı V oluyordu. İçler dışlar yaparsanız. Buradan arkadaşlar <clears throat> kalsiyum klorürün mol sayısını bulmak için ne yaparız? iki çarpı sıfır virgül ikiden sıfır virgül dört mol kalsiyum klorür buluruz. Ve benzer şekilde dört çarpı sıfır virgül üç litreden bir virgül iki mol potasyum klorür buluruz. Şuraya sıfır virgül dört mol yazalım. Aşağıya da bir virgül iki mol. Şimdi katsayımız arkadaşlar bir iken elimizde sıfır virgül dört mol kalsiyum klorür var. O zaman diğer iyonların mol sayılarını da bulmak için ne yapıyoruz? sıfır virgül dört ile çarpıyoruz. sıfır virgül dört mol kalsiyum, sıfır virgül dört ile çarptığımızda sıfır virgül sekiz mol klor arkadaşlar. Potasyum klorüre bakacak olursak katsayı bir iken elimizde bir nokta iki mol potasyum klorür var. Katsayı bir iken yine bir virgül iki mol potasyum iyonu var. Katsayı bir iken yine bir virgül iki mol klor iyonumuz var. Şimdi arkadaşlar sırasıyla iyonların derişimlerini hesaplayalım. Kalsiyumun derişimini bulmak için kalsiyumun mol sayısı bölü çözeltideki toplam hacim. Kalsiyumun mol sayısı sıfır virgül dört arkadaşlar bölü toplam hacmi de şuradan bulacak olursak, şuraya yazacak olursak sıfır virgül iki litre artı sıfır virgül üç litreden sıfır virgül beş litre olarak bulunur. sıfır virgül dört bölü sıfır virgül beşten arkadaşlarım dört bölü beş, yani buradan da sıfır virgül sekiz molar olarak bulunuyor. Geldik potasyuma. Potasyum iyonunun <clears throat> molaritesini bulmak için potasyum mol sayısı bölü toplam hacim. Potasyumun mol sayısı arkadaşlar bir virgül iki mol bölü toplam hacim sıfır virgül beş. Buradan arkadaşlar virgülleri ilerletirsiniz. on iki bölü beşten iki virgül dört molar olarak bulursunuz. Son olarak klora geldik. Klor derişimi ise N klor bölü toplam hacim. Klorumuzun arkadaşlar mol sayısı sıfır virgül sekiz artı bir virgül ikiden buluyoruz. Aşağıya da sıfır virgül beş yazıyoruz. Buradan sıfır virgül sekiz'e bir virgül ikiyi toplarsak iki bölü sıfır virgül beşten arkadaşlar dört molar olarak bulunur. <clears throat> Şimdi pratik yöntemler ne yapabiliriz? Biz daha önceden M bir V bir, M iki V iki, M son V son yapıyorduk. İyonlarda ise ne yaparız? M bir V bir birinci çözeltide iyonumuzun e, arkadaşlar sayısı, e, <clears throat> M iki V iki ikinci e, arkadaşlar çözeltide iyonumuzun sayısı kaç tane varsa işte topluyoruz. Neye eşitliyoruz? M son V sona. Buradan arkadaşlar M sonu çekecek olursak M son eşittir M bir V bir I bir iki ikili olsun bizimki. M iki V iki I iki üçlü olsa üçüncüyü de eklerdik. Bölü V son, yani V son dediğimizde toplam hacim olarak buradan hesap kitap yapabiliyoruz. Şimdi arkadaşlar burada dikkatinizi çekmek istediğim husus potasyuma bakalım. Pardon, kalsiyuma bakalım önce. Kalsiyumun derişimi.
Bakın hiç burada iyonlaşmaları yazmadan yapıyorum. Sadece birinci çözeltide var <clears throat> kalsiyumun. O zaman birinci çözeltideki M birim kaçtı? iki molar. V birim ise sıfır virgül iki litre. iki molar sıfır virgül iki litre. Kaç iyon var? Kalsiyum iyonu var. Ona da bakalım. Bakınız kalsiyumdan bir var. bir bölü toplam hacimde arkadaşlar ne bulmuştuk? sıfır nokta beş litre bulmuştuk. Buradan arkadaşlar sıfır nokta dört bölü sıfır nokta beşten bakınız kolaylıkla bulabiliyoruz. sıfır nokta sekiz molar. Potasyuma geldik şimdi. Potasyum iyonumuzun molaritesine bakalım hemen. dört molar sıfır virgül üç litre. Hemen bakalım. dört molar sıfır virgül üç litre <clears throat> M iki V ikiden yapıyoruz tabii ki burayı. Çarpı iyon derişim, e, iyon sayımız arkadaşlar birdi potasyumda bölü sıfır virgül beş. Buradan arkadaşlar bir virgül iki bölü sıfır virgül beşten iki virgül dört molar olarak bulduk. Klora bakalım son olarak. M bir V bir I bir M iki V iki I iki. Burada bu sefer böyle yazalım istedim. Böyle toplam hacimdi. M birimiz arkadaşlar M birimiz iki idi. V, V birimiz sıfır virgül iki idi. E, kalsiyum klorürde arkadaşlar klorumuz iki adetti. Artı <clears throat> ikinci iyonumuz K C L idi. Burada arkadaşlar bizim hacmimiz pardon e, M ikimiz dörttü. Hacmimiz sıfır virgül üç litreydi. Çarpı I ikimiz ise birdi. Bölü toplam hacim sıfır virgül beş. Yukarıya hesap edecek olursak şurası sıfır virgül sekiz, şurası da bir virgül iki. Bakın gene aynı şeye geldi. iki bölü sıfır virgül beşten arkadaşlar yine dört molar olarak bulmuş olduk. iki yüz mililitre sıfır virgül bir molar alüminyum klorür sulu çözeltisi ile üç yüz mililitre X molar kalsiyum klorür sulu çözeltileri aynı sıcaklıkta karıştırılıyor. Karışımdaki klor iyonları değişimi sıfır virgül yirmi dört molar olduğuna göre kalsiyum klorür çözeltilerinin başlangıç derişimi kaç mol bölü litredir diyor. <clears throat> Şimdi arkadaşlar kloru bulacağız. Şurası M bir olsun, şu V bir olsun, şu M iki olsun, şu da V iki olsun.
Arkadaşlar hacmi litreye çevirmek zorunda değilsiniz bu sorularda. Ben hacmi daha önceden litreye çevirdiğim için e, yaptım. Ama burada <clears throat> hacmi mililitre cinsinden alma şansınız var. Çünkü üst kısımda da hacim var. Alt kısımda da hacim var. O yüzden sadeleşeceği için birimler sıkıntı olmaz. Burada arkadaşlar M bir V bir I bir artı M iki V iki I iki bölü M son. Pardon, V son, özür diliyorum. Burada arkadaşlar iyon derişimimiz sıfır virgül yirmi dörtmüş. Eşittir. M birimiz arkadaşlar sıfır virgül bir. Hacmimiz iki yüz çarpı klorumuz burada üç iyon sayısı. M ikimiz üç yüz mililitre. V ikimiz X <clears throat> pardon M ikimiz X molar, hacmimiz üç yüz mililitre, klorumuz ise iki adet bölü toplam hacimde arkadaşlar iki yüz artı üç yüzden beş yüz mililitre. Şimdi buradan arkadaşlar ben şöyle her üst kısımda alt kısımda da şu sıfırları sadeleştirme şansımız var. sıfır dört yirmi dört ile beşi çarparsanız arkadaşlar bir virgül iki çıkıyor. Buradan içler dışlar yaparsak bir virgül iki eşittir. Şurası sıfır iki. Bir de üç varmış şurada arkadaşlar. sıfır bir ile ikiyi çarparsak sıfır iki, üç ile çarparsak sıfır altı oldu. X ile de ikiyi çarparsak iki x. Buradan sıfır altıyı diğer tarafa atarız, sol tarafa. sıfır altı eşittir iki x. X eşittir arkadaşlar sıfır üç molar olarak bulunur. Evet, bir video dersimizin daha sonuna geldik arkadaşlar. İyon derişimlerinde, iyonlarda molariteye değindik. Beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki video derslerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.